Evet, oyunculuğum nasıldı beğendiniz mi bilmiyorum ama CarPlay böyle kullanışlı. Burası bir arkadaşımın atölyesi. Atölyesindeki kepengi akıllandırdık, CarPlay'e bağladık. İşte dükkandan çıktım, arabaya bindim ve hareket ederken buradan bastım kepengi kapatıp direkt yola düştüm. Aslında çok daha fazla kullanışlılık özellikleri var. Biraz onlara bakalım. Daha sonra da hepsini birlikte yorumlayalım. Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün neredeyiz? Arabadayız. Biraz akıllı teknolojilerin arabalarla ilgili kullanımlarından bahsedeceğim. Bu videomuzun sponsoru Sonoff Türkiye. Sonoff'u kullanmış olduğumuz eWeLink uygulamasının bugün keşfedilmemiş özelliklerine bakacağız. Şimdi telefonum elimde. eWeLink uygulamasına girdim. Normalde ana sayfada cihazlarımız var ama bugün profil sekmesine tıklıyoruz. Profil sekmesinin altında burada eWeLink'in Advanced modeli mevcut. Advanced modelin bize sunmuş olduğu bazı özellikler var. Bu paralı bir özellik. Aslında bugün biraz bundan bahsedeceğim size. Ben geçenlerde bir satın aldım ve hoşuma gitti. Yani güzel özellikleri var. CarPlay'i kullanamıyordum. CarPlay'i kullanmaya başladım ve aslında bu videoda da eWeLink uygulamasının CarPlay ile olan kullanımından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Bunun haricinde mesela eWeLink Cast özelliği de dahil oluyor bu gelişmiş planla birlikte. CarPlay desteği var. eWeLink'in web arayüzünden kontrolü var. İşte artırılmış kapasite var. Daha fazla cihaz ekleyebiliyorsunuz. Daha fazla ev oluşturabiliyorsunuz. Onları daha fazla kişiyle paylaşabiliyorsunuz. Yani bu mesela bazen sorular geliyor. Apartman otomatını akıllandıracağız da bunu nasıl paylaşacağız? İşte bu plan sayesinde daha fazla kişiyle paylaşabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam yüz kişiye kadar falan paylaşılabiliyordu. Evet, mesela cihaz başına yüz paylaşım, işte iki yüz adet grup oluşturma, iki yüz adet oda oluşturma falan gibi. Yani aslında böyle herkesin ihtiyacı olmayan küçük dokunuşlarla, küçük fiyatla uygulamayı biraz daha iyi bir yere götürmek bu paketin amacı. Burada baktığım zaman aylık seksen liraya kayıt olabiliyorsunuz. Ya da yıllık pakette de dört yüz liraya gelmiş oluyor. Yani dört yüz lira bugün neye vermiyoruz ki deyip verdim ben aslında. Pahalı bulabilirsiniz. Açıkçası bir uygulamanın içerisinde, özellikle ev kontrol cihazları olan bir uygulamanın içerisinde bir şeye para vermek bana çok doğru gelmiyor. Ama yani dört yüz lira karşılığında özellikleri düşünecek olursak, yani dört yüz liraya verdiği şeyler güzel aslında. Tekrar arayüze geldiğimde burada CarPlay menüsünü görebiliyorum. Yanında bir Advanced özelliği var. Bazı otomasyonlarda, senaryolarda falan da Advanced özelliğini kullanabildiğiniz şeyler var. Bunları da yine Advanced özelliğe geçtiğinizde kullanabilir oluyorsunuz. Mesela CarPlay'e geldim ben. Burada CarPlay ile birlikte neyi kontrol ediyoruz diyebilirsiniz. CarPlay'de bir eWeLink uygulamamız var. Buradan hatta CarPlay arayüzüne de gireyim. Gördüğünüz gibi burada bir eWeLink uygulamamız var. Bu eWeLink uygulamasına girip de bütün cihazları kontrol edemiyorsunuz tabii ki. Burada sadece oluşturmuş olduğunuz sahnelerin kısa yolları oluyor. Onları çalıştırabiliyorsunuz. Ben tabii bu sahneleri de böyle buradan dokunma aracılığıyla oluşturduğum için kullanıyorum. Buradan düzenle deyip yeni sahneler oluşturabiliyoruz. Mesela şuradan yeni oluştur diyeyim. Ekle dediğimde günün belirli zamanı, gün doğumu, gün batımı bunlar yine var. Ama gerçekleştirmek için hafifçe dokunun dediğiniz kısımda işte buraya bir kısa yol tuşu oluşturuyor. Kepenk aç, kepenk kapat. Yani arabanın içerisinden yapılabilecek aslında en mantıklı akıllı ev senaryolarından bir tanesi. İşte bir dükkanınız vardır ya da evinizin panjurları vardır. Eve gitmeden gelmeden önce açarsınız. Garaj kapınız vardır. Onu eklemişsinizdir. Buradan açabilirsiniz. Yani bu tarz aslında kolaylıklar sağlıyor CarPlay'in içerisine. Ha, tabii bunu sesli asistanla da yapabilirsiniz tabii ki. Ama diyelim ki o an müzik dinliyorsunuz ve müziğin bozulmasını istemiyorsunuz. Ya da telefon konuşuyorsunuz. Telefonun ekranını buraya yansıtmak istemiyorsunuz. İşte öyle durumlarda hemen buradan tık diye bir tuşla bunu yapabilmek mümkün. Artık arabalarda CarPlay kullanımı da çok yaygınlaştı. Şu an elektrikli bir üç bin sekizin içerisindeyiz ve bu arabada kablosuz CarPlay özelliği var. Dolayısıyla ben arabaya bindiğim gibi telefonumun ekranı zaten buraya yansımış oluyor ve eWeLink uygulaması da benim sol tarafta görmüş olduğunuz gibi kısa yollarım arasında. Hemen buradan tıklayıp kepenk aç, kepenk kapat diyebiliriz. Hatta bununla ilgili arkadaşımın ofisinde küçük bir senaryo da yaptık. Onu da zaten izlediniz. Atölyeden çıkıp kepenklerin kapanmasını beklemeden hemen arabaya binip kepenkleri kapat deyip yolunuza bakabilirsiniz. Veya siz ofise, atölyeye gelirken daha yolda gelmeden önce kepenklerinizi açabilirsiniz. Bu sadece kepenk özelinde değil. Mesela işte bir ısıtma sisteminiz vardır. Klimanızı akıllandırmış olabilirsiniz. Isıtıcılarınızı akıllandırmış olabilirsiniz. Bir N S panel aracılığıyla kombinizi akıllandırmış olabilirsiniz. Bunların hepsini buraya ekleyip böyle küçük sahnelerle burada kontrol edebilirsiniz. Mesela bu sahnelerden bir tanesini birlikte de oluşturalım. Ben yine gerçekleştirmek için hafifçe dokunu seçeceğim. Bu işte buraya bir kısa yol butonu atayacak aslında. Ne yapalım mesela? Daha yeni videosunu girmiş olduğumuz mesela Zigbee Mini R iki. Bu benim salonumdaki ışıklar. Buraya böyle açıksa kapat, kapalıysa açı koyuyorum ve kaydet diyorum. Buna salon ışık diyorum. Kaydet dedim. Şimdi buraya sahne oluşturdum. Bu sahneyi CarPlay ile kontrol kısmına eklemem gerekiyor. Yani sahneyi oluşturduğumuzda iş bitmiyor. Bize sahne oluşturma ekranına bir kısa yol sunmuş oluyor aslında diğer ekran. Burada sahneyi oluşturduktan sonra soldaki artı butonuna bastığımda artık CarPlay ile birlikte de kullanılabilir oluyor. Tabii şu sağ üstten kaydet butonuna bastığımda da zaten hemen ekrana gelecek. Buradan ben buna bastığımda artık salonumun ışıkları açılacak. Şu an çalıştı ama salonumuzu göremiyoruz tabii ki. Tekrar bastığımda da salonumun ışıkları kapanacak. Birazdan hanım beni arar. Salon ışıklarını sen mi açıp kapatıyorsun diye. Peki neden diğer eWeLink cihazlarımızı bu CarPlay uygulamasından kontrol edemiyoruz da sadece sahneleri kontrol edebiliyoruz? İşte bu noktada aslında Apple'ın güvenlik politikaları biraz ön plana çıkıyor. Yani Apple CarPlay'e uygulama geliştirirken firmalara diyor ki bu uygulama araç sürücüsünün dikkatini dağıtmayacak şekilde olmalıdır. Yani mesela WhatsApp uygulamasına da baktığınızda CarPlay tarafında girip orada mesajı okuyamazsınız. Size sesli okur. Yani araç kullanırken siz yolunuza bakmaya devam etmeniz gerekiyor. Başka şeylerle ilgilenmemeniz gerekiyor. İşte Apple da CarPlay'i bu şekilde organize ediyor. Tabi buradan kısa yola tıklamayla ışıklarımı açıp kapatmam arasında da çok bir fark yok. Ama bunu en azından sahnelerle sınırlandırmış durumda. Dolayısıyla sadece sahne olarak tetiklediğimiz şeyleri burada kullanabiliyoruz. Tabi sahne dediğimiz şey sadece bir cihazın açıp kapamasının kısa yolu değil tabii ki. Mesela ben evden gidiyorum diye bir sahne yaptığımda bütün kepenklerimi, panjurlarımı kapatılmasını, sıcaklıkların düşürülmesini, evdeki bütün aydınlatmaların kapatılmasını ve alarmın devreye girmesini sağlayabilirim. Ve bu özellikleri yaparken de herhangi bir Apple entegrasyonuna ihtiyacımız yok. Yani eWeLink uygulaması doğrudan CarPlay ile birlikte çalışabiliyor. Apple HomeKit desteği olmak zorunda değil. Yani bunun için bir Bridge Ultra cihaza ya da iHost cihaza ihtiyacımız yok. Sadece eWeLink'te olması yeterli. eWeLink uygulaması doğrudan buraya geldiği için, onun sahneleri buraya geldiği için bu şekilde kullanabiliyoruz. Zaten havada kararıyor. Yavaştan videomuzun da sonuna gelelim. Şöyle bağlayacak olursak arabanın içerisinden neler kontrol etmek istersiniz? Bu size kalmış ama eWeLink'in böyle bir özelliği var. CarPlay ile birlikte kullanılabiliyor. İşte bahçenizin kapısı vardır. Garaja girerken bahçe kapısını açmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. İşte eve geliş ya da evden çıkış senaryolarınızı kullanabilirsiniz. Dükkana, ofise, atölyeye gitmeden önce iklimlendirmesini açabilirsiniz, kepenklerini açabilirsiniz gibi gibi. Yani böyle arabanın içerisinden lokasyon bazlı yapabileceğiniz özellikleri CarPlay uygulamasıyla kolay bir şekilde yapabilirsiniz. eWeLink buna da olanak sağlıyor. Şundan bahsedeyim. CarPlay uygulaması gerçekten çok az akıllı ev markasının geliştirmiş olduğu bir şey. Yani bu hem zor hem meşakkatli bir süreç. Yani Apple'a bir şeyler kabul ettirmek gerçekten zor. Bu konuda eWeLink'i ve Sonoff'u tebrik etmek gerekiyor. Siz de eğer arabanızda CarPlay kullanıyorsanız mutlaka bir inceleyin derim. Belki sizlerden çok daha farklı fikirler çıkabilir. Bunları da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca videomuza destek olmak amaçlı videomuzu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza zaten abonesinizdir diye düşünüyorum. Abone değilseniz de abone olursanız seviniriz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.